Merhaba futbol severler. Bugün Beşiktaş'ın yeni transferi David Jurásek'i yakından tanıyacağız. Benfica'dan kiralanan genç sol bek, geçtiğimiz sezon Hoffenheim formasıyla gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Hadi yeteneklerine ve kariyerine birlikte bakalım. Jurasek 2000 doğumlu Çek futbolcu. Profesyonel kariyerine Çekya'da başladı, ardından Slavia Prag'da parladı. 2022'de Benfica'ya transfer oldu. 2023'te Hoffenheim'a kiralandı. Burada 22 maçta 3 asist yaptı. Sol bek pozisyonunda görev yapıyor. Hızlı, agresif ve iyi pozisyon alan bir oyuncu. Hücuma destek verip asist yapma özelliği ön planda. Defansif disiplini ve ikili mücadelede etkili. Siyah beyazların sol bek pozisyonunu güçlendirmesi bekleniyor. Genç ve dinamik yapısıyla geleceğin Beşiktaş'ında önemli rol oynayabilir. Kiralık olarak kadroya katıldı, sezon sonunda değerlendirme yapılacak. David Jurásek hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Siyah beyazlı formayla nasıl bir performans sergileyeceğini yorumlarda bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.